Tövbe etmek.
Tövbe olabilir.
Aşk, ona duyduğumuz aşk.
Ona duyduğumuz aşk, ona duyduğumuz sevgi. Başka?
Sevmek. Onu sevmek.
Onu seviyor olmak. Okey. Başka?
Çaresizlikten.
Çaresizlik de bunlardan biri. Acizlik. Başka?
Huzur.
Teslimiyet.
Teslimiyet. Güzel.
Huzur.
Huzur çok güzel. Herkes harika şeyler söyledi. Hiç kimse nefsi düşünmedi. Acaba bazen de bizi nefs mi yönlendirir bir şey istemeye? Bir şeye sahip olmak için, bir şey ortaya koymak için kızımın notu yüksek gelsin. Ya da 85'i geçerse kazanacak, 85'ten yüksek gelsin. Böyle mi isteriz acaba? Yoksa hayırlısı neyse sen kızıma onu ver diye mi isteriz? Şimdi birincisinde nefs var, diğerinde yok. Öğrencisi mürşide soruyor, diyor ki Allah'ı çok seviyorum ve ne arzu etmem gerekiyor? Ona bir an önce kavuşmak için ölmeyi arzu etmem gerekmiyor mu? Çünkü çok seviyorum, ona kavuşmak istiyorum. Ya da hayatta kalıp çok uzun yaşamayı mı arzu etmem gerekiyor? Ona ibadetimi çok yapmak için. Mürşit diyor ki her ikisi de arzudur, nefsinden gelir. Sen yaşamana bak, Allah karar verir. O karar verecek, uzun mu yaşatacak seni, kısa mı yaşatacak? Oraya gittiğinde orada erken mi kavuşacaksın, geç mi kavuşacaksın? Onun karar verebileceği bir şey bu. O yüzden bu gibi konularda hep örneğimiz kalp dilimizdir. Kalbimizi dinleme meselesidir. En çok Allah'a başvurma yollarımızdan, sebeplerimizden bir tanesi ilk cevaptır. Acizliğimizdir. O çok uludur, biz çok aciziz. Ve biz ondan isteyerek kendimizi güvende hissediyoruz. Ondan bir şey talep ettiğimiz zaman kendimizi daha iyi hissediyoruz. Ona sırtımızı dayadığımız zaman kendimizi güvende hissediyoruz. Neye sırtımızı dayıyoruz farkında mısınız? Gayba, bilinmeze. Aslında inanmak, bilinmeze duyduğumuz büyük bir saygı, bilinmez bir otoriteyi kabul anlamına gelir.